Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gübreyle geldim arkadaşlar karşınıza. Çiçekler için mükemmel bir gübre, mükemmel bir kür arkadaşlar denedim. Sizlere de tavsiye için bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Şimdi burada şu karanfilimi 15 gün önce diktim. Bunu da bir denedim arkadaşlar. Şöyle dibini bir kazıyım. Kullanmadığım bir kaşıkla. Şöyle önce böyle diplerini kazacağız. Ondan sonra gübremizi vereceğiz arkadaşlar. Burada güzel bir kürümüz var. Bakın şu ceylan gözüme denedim ben gübreyi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şuralarından bakın sürekli ben budama işlemi yaptım. Sürekli diplerinden böyle filizlendi arkadaşlar. Şöyle vermeye başladı. Bakın şu sardunyamada kullandım. Çok güzel oldu. İnanın böyle bir gübre daha önce biliyordum ama hiç çiçeklerime denememiştim. Deneyince mükemmel bir gübre olduğunu karar verdim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle diplerini kaşık yardımıyla şöyle gevşetelim. Bakın arkadaşlar bu sardunyamı da gençleştirmek için budadım. Bakın her yerinden maşallah gelmeye başladı. Bunların da diplerini şöyle gevşetelim. Çünkü bunlara hep gübre vereceğim. Arkadaşlar bu da yılbaşı çiçeğim. Buna da vereceğim. Buna ilk defa deniyorum. Sardunyalarıma, ceylan gözüne denedim. Karanfile denedim. Şöyle arkadaşlar hepsinin dibini gevşetmemiz gerekiyor ki rahatlıkla gübremizi uygulayabilelim. Evet arkadaşlar şimdi sıra gübremi vermeye geldi. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu buğdaylara, arpalara, tarlalara, bütün yiyeceklere atılan normal bildiğimiz gübre arkadaşlar. Şimdi çiçeklerimde denedim. Harika bir verim aldım. O yüzden sizlerle paylaştım. Siz de herhangi bir komşunuzda çiftçilik yapan birisinden rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve gübre satan yerlerde de bulabilirsiniz. Kolay bir elde edilen bir gübre arkadaşlar. Şöyle yarım kaşık dibine değil arkadaşlar. Şöyle şöyle veriyoruz arkadaşlar. Sadece yarım kaşık. Şöyle köküne değil arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırarak. Zaten suyu verdiğimizde her tarafına dağılacak. Şöyle karanfilimize de verelim. Diplerine değdirmeden.
Şu öbür tarafına da verelim. Arkadaşlar sardunyalar için hele birebir mutlaka deneyin. Bu sardunyama da bir daha vereyim. Çünkü daha önce vermiştim. Çok güzel. Bakın her yerinden fışkırdı. Filizlerini vermeye başladı. Arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğime de veriyorum. Ama şöyle kenarlarından yapraklarına değdirmeden suyla şimdi arkadaşlar. Bunu o kadar kolay erimesi var ki arkadaşlar, suyu attığımızda hemen erir zaten. Şöyle hemen sularsınız. Eğer hemen sulamazsanız çiçeğiniz, bitkiniz yanar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yiyeceklerde ne kadar verim alınıyorsa çiçeklerde o kadar coşacak. Mutlaka tavsiye ediyorum. Denedim, sizlere de tavsiye ediyorum. Evet. Karanfilimize de verelim. Çiçeklerinizi acayip derecede coşturacak arkadaşlar. Biraz sonra hepsi eriyip toprağa karıştıracak arkadaşlar. Bu sardunyama vermeyi unutmuşum. Şimdi buna da verelim. Yarım kaşık. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.